Toşka kademede, orta geldi. Sekti top, gol pozisyonu, cezalar içi, vuruş, son anda kaleci, ikinci pozisyon, top dışarı gidiyor, karar korner. Musa Çağıran, derin pas, Faruk Mia vurdu, son anda kaleci. Faruk Mia döndü vurdu, kaleci Günay mükemmel uzandı, iki mükemmel hareket. Ömer Ali, Kravet yerde. Furkan faul yapıyor. Mia top dışarıda. Taç kullandı hemen Oğuz. Maxim yine sağ kanatta. Maxim iki top oyun alanında bu arada. Hakem atışıyla mücadele kaldığı yerden devam edecek. Mia ikinci topu oyun alanına sokuyor. Sarı kart ikinci topu içeri aldığı için. VAR odasında Bahattin Şimşek, Zorbay Küçük, Özgür Yankaya ile diyalogta şu anda. Serbest vuruş diyor Özgür Yankaya. Mia. Orta pozisyon arayacak Mia. Cezalar için hareketli yaptı ortasını, kaleci Günay. Kenan Özer. Maxim savunmanın arkasına Diko. Yevtovic. Diko. Faul bekliyor, devam dedi. Özgür Yankaya pozisyona çok yakın. Özgür Yankaya VAR'a gidiyor. Diko ceza alanı içine girerken offside'ı belirliyor. Top dışarıda mı? Devam dedi maçın hakemi Milošević ceza alanı içinde. Hareketlendi Milošević. Yevtovic vurdu, kaleci Günay. Yevtovic uzaktan deniyor, kaleci Günay. Ceza alanı içi Maxim topu kaptı. Ceza alanı içinde son anda kaleci. Diko gole çok yaklaşıyor. Diko vurdu, kaleci gole izin vermedi. Şehiç. Kravets topu kapan isim cezalar içine gönderdi. Şut pozisyonu, vuruş direkten dışarıya gitti. Mutlak gol pozisyonu. Ömer Ali Şahiner. Vuruşu direkten. Orta şimdi geldi. Karabıyık kafada gol! Gaziantep Futbol Kulübü golü buluyor. Muhammed Demir vurdu kafayı, fileleri havalandırdı, dakika 75. Muhammed Demir.
Shengelia. Ve maçın hakemi 90 dakika bitti diyor. Bu 90 dakika kazanan taraf Gaziantep Futbol Kulübü oluyor.